Merhaba arkadaşlar. Bugün öğrencilerimizden Enis'le beraberiz. Enis bize bugün başarı öyküsünü anlatacak. Bakalım üniversite sınavına hazırlanırken neler yapmış, bir de ondan dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar. İsmim Enis. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İngilizce Öğretmenliği bölümündeyim. Hazırlık sınıfını okuyorum bu dönem. Çünkü pandemi döneminden dolayı hazırlık sınıfını bilerek geçmedim. Bugün sizlere sınav döneminde neler yaptım, neler yapmadım, neler daha zararlı oldu bu dönemde, bunlardan bahsedeceğim. Hocalarımın soruları eşliğinde ve ben de biraz kendim bir şeyler söyleyerek başlayabiliriz hocam.
Evet, Enis, ben şimdi 11. sınıftan başlamak istiyorum. Sen yabancı dil adına sınava hazırlık için 11.
Evet.
sınıfta neler yaptın?
11. sınıfta aslında şöyle başlayayım hocam. Şimdi derece isteyen öğrenciler TYT'yi ihmal etmemesi gerekiyor. Bundan dolayı İngilizceye de aynı zamanda çok fazla ağırlık vermesi gerekiyor. İngilizcenin iyi olması ilk 10.000 düzeyinde oluyor zaten.
Hı hı.
İlk 10.000'den işte 3.000'e, 2.000'e, 1000'e çekmesi de TYT ile mümkün oluyor. Şimdi 11. sınıfta ben kendim sürecimi anlatacağım. 11. sınıfta sadece ben İngilizceye önem verdim.
Hı hı.
11. sınıfım böyle geçti. İngilizce çalıştım. Sadece TYT'ye dair bir şey yapmadım. 12. sınıfıma da TYT'ye ağırlık verdim. Şimdi 11. sınıfta İngilizce çalışırken dikkat etmemiz gereken bazı yerler var. Çok fazla gramer çalışıyorlar insanlar. Aslında ÖSYM okuduğunu anlamaya yönelik sorular soruyor.
Hı hı.
Bunu işte analizlerini yaptığımızda son 10 yılın bunları görebiliyoruz. Onun dışında çalışma sürecimden bahsedeyim biraz size. İlk önce gramer çalıştım tabii ki de. İngilizce'de sadece gramer çalışmak, gramer sorularını yapmaya yetmiyor. Yani reading'de de gramer karşınıza çıkıyor. Ne bileyim relevant'ta da çıkıyor. Herhangi bir şeyde çıkıyor. O cümleleri anlayabilmeniz için o cümlelerin yapılarını vesaire iyi analiz edip incelemek gerekiyor. Bundan dolayı ayrıntılı bir şekilde gramer çalışmak çok daha uygun olur 11. sınıf için. Sonrasında 12. sınıfta da bunları pekiştirmek iyi olur. Ki ben böyle yaptım.
Yani sen şimdi şunu demek istiyorsun. Ben 11.
Hı hı,
sınıfta İngilizce ile alakalı birçok şeyi hallettim.
hı.
12. sınıfta vaktimi deneme sınavlarına ve TYT çalışmaya ayırdım diyorsun.
Evet. Sorularla kendimi pekiştirdim diyebilirim hocam.
Hı hı. Peki bir çalışma düzenin var mıydı bu süreçte?
Çalışma düzenim 11. sınıfta dershaneye gidiyordum.
Aynı zamanda sizle beraberdik, işte okulda beraber çalışıyorduk.
Hı hı. Evet, evet. 14 saat İngilizce dersimiz vardı.
Aynen öyle ki gayet yeterliydi bu süreç. 11. sınıfta çalışma düzenim sizin verdiğiniz testlere dayanarak işte ilerliyordum ki bayağı yeterliydi benim için.
Hı hı.
Herhangi bir ekstra çalışma kendim yapmadım. Bu zaten sadece heves işi. İngilizce çalışmak işte bazı insanlar hani dili kolay diye seçiyorlar fakat hani İngilizce bir hevesle yapılan bir iş. Bundan dolayı kelime öğrenirken vesaire bunu sınavda soracaklar diye değil de hani günlük hayatımda da karşımda çıkabilir gibi bir amaçla bu kelimeleri ezberliyordum ben.
Biraz İngilizce öğrenmek merak işi değil mi? Aynı zamanda yani kelimeyi açıyorsun, bakıyorsun anlamını, bunu nasıl kullanırım diye bir şey olması gerekiyor.
Tabii canım. Hı hı.
Merak uyandırması gerekiyor sende aynı zamanda.
Evet hocam. Merak uyandırması gerekiyor. Evet.
Bir de ben sana şey soracağım. 11. sınıfta mesela hatırlıyorum hep sen şundan şikayet ediyordun. Hocam ben hani çok İngilizce konuşamıyorum, iyi konuşamıyorum. Bunun için neler yapabilirim diye bunu seninle çok konuşmuştuk. Ve 12'ye geldiğimizde gerçekten müthiş derecede konuşma becerini geliştirmiştin.
Hı hı.
Yani çok güzel sohbet ediyorduk seninle mesela İngilizce oturup konuşuyorduk. Bunu nasıl başardın? Biraz da ondan bahset bize.
Speaking'imi nasıl geliştirdiğimi anlatayım kısaca yani. Şöyle bir şey var. Şimdi 11. sınıfta ben İngilizce çalışmaya başlarken İngilizceye dair çok fazla bir şey bilmiyordum. Yani temel gramer kalıplarını vesaire bilmiyordum. Şimdi bunları öğrenmeye başlarken yavaş yavaş dilin yapısı, dilin kültürü, dilin nasıl kullanacağım kafamda oturmaya başlamıştı ki o zamanlar tabii ki de sıkıntılar çekiyordum. Konuşamıyordum. İşte benimle beraber yanımda oturan sınıf arkadaşım, aynı zamanda bir tane arkadaşım vardı. Hollanda'da doğmuş büyümüş, İngilizceyi çok iyi konuşan birisi.
Bir dahaki videoda o arkadaş da gelecek şimdi.
Evet, o da konuşacak.
<laughs>
Benim onunla pratik yapma şansım oldu. Ki bu sayede işte kendimi geliştirebildim. İşte günlük hayattaki phrase'leri yani deyimleri, ifadeleri daha iyi kullanabildim. Ama sadece mesela dil öğrencileri konuşamamaktan şikayet eder. İngilizce bilmek, İngilizce konuşmak tabii ki de apayrı şeyler. İngilizce konuşabilmek için tabii ki de sadece biriyle pratik yapmak yetmiyor. İngilizce konuşabilmek demek kelime öğrenirken telaffuzuyla beraber öğrenmek demek. Çünkü sen kelimeyi öğrendiğinde telaffuzunu bilmediğin zaman karşındaki kişi sana o kelimeyi söylediğinde kelimenin ne anlama geldiğini biliyorsun belki de ama hani orada ne demeye çalıştığını anlamıyorsun. Bundan dolayı kelimeyi öğrenirken Telaffuzuyla öğrenmeye işte dikkat çekmek istiyorum hocam.
Hı hı.
Speaking'imi de dizi, film izleyerek de çok geliştirdim. Kitap okuyarak.
Yani ayrı bir vakit ayırıyorsun speaking yeteneğini geliştirmek için.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Aynen. Speaking ya o hani heves işine giriyor biraz da. Hani speaking tabii ki de yaramayacak benim ÖSYM'de işime ama cümleleri daha iyi anlamam. Hani kendim kariyerim açısından bunu yapmaya çalıştım ben biraz da. Böylece geliştirmiş oldum.
Evet. Peki sence sen istekli ve hırslı bir öğrenci miydin?
Çok hırslıydım hocam ben.
Yani kafama koymuştum iyi bir üniversiteyi kazanacağım diyordun zaten.
Evet, evet. Şu <clears throat> başlamadan önce zaten size sormuştum hocam ben. İşte en iyi üniversiteler nedir vesaire, nasıl yapabiliriz vesaire. Bunları konuşmuştuk zaten. Buna göre kendime bir plan çizdim. 11. sınıfta kendime bir hedef koydum. İşte bu sene İngilizceyi bitiririm. 12. sınıfta TYT'ye başlarım. 11. sınıfta benim hatta İngilizce çalışmaya başladığımda ilk netlerim 33 civarı vesaireydi dershanede.
Evet.
Dershanede. Kötüydü yani hani normal yani bir İngilizce çalışmaya yeni başlayan birine göre. 11. sınıfın sonlarında 65 netlere kadar çıkmıştım. Sıkı çalışarak. 12. sınıfta da pekiştirerek, deneme çözerek 75 hatta fullediğim birçok sınav bile oldu sınav döneminde.
Evet. Peki üniversite sınavı sırasında heyecanlandın mı Enis?
Üniversite sınavı sırasında tabii ki de heyecanlandım. Herkes yaşar bu durumu. Ben şöyle kendime
Ne hissettiğini biraz anlatır mısın? Belki hani sınava girecek olanlar için bir ipucu olabilir bu.
şöyle söyleyeyim, ben sınava kendimi sadece akademik olarak hazırlamadım, mental olarak da hazırladım. 12. sınıfta özellikle TYT çalışırken kendinize bir tane motive edecek birileri veya kendinizi motive edecek bir şeyler bulmanız gerekiyor. Çünkü işte motivasyon gerçekten sınavın %50'sini kapsıyor benim görüşümce. Yatmadan önce telkin videoları vesaire izleyebilirsiniz. Başka bir insanla konuşup sizi motive edebilir. İşte hayallerinizden bahsedebilirsiniz. Çünkü motivasyon çok önemli bir şey. Sınava giriş esnasında kendime şöyle diyordum. İşte sorular gelse de en iyi bildiğim iş İngilizceyi yapsam da çıksam hemen diye düşündüm. Öyle de yaptım. Kolay oldu benim için. Heyecan illaki oluyor ama önemli olan onu bastırabilmek.
Evet. Ve sınav sonuçları açıklandığında ne hissettin peki?
Sınav sonuçları açıklandığında tabii ki de hani kendime hani daha iyisini yakıştırabilirdim. Çok daha iyisini yapabilirdim dedim. Ama kesinlikle mutluyum. Emeklerimin karşılığını aldım. İstediğim üniversitedeyim, istediğim yerdeyim. Kesinlikle mutluyum bu durumdan.
Aynı zamanda ben de çok mutluyum çünkü ben de bir ODTÜ mezunuyum. Öğrencim de ODTÜ öğrencisi. Bu yüzden çok mutluyum. Başarılarında devamını diliyorum. Söylemek istediğin, arkadaşlarına tavsiye etmek istediğin bir şey var mı?
TYT bazında bazı şeyler söyleyebilirim. Benim TYT netlerim 55 civarıydı ki bir dilciye göre bu normal bir şey. Hatta mükemmel bile denebilir 70 civarında bir YDT'ye göre. TYT'mi nasıl geliştirdim? 75 gibi bir TYT neti yaptım ben sınavda. Son zamanlara doğru 90 netlere de çıktım oluyordu ama sınav süreci malumunuz her şey hiçbir şey belli olmuyor. Bu yüzden kendinizi en kötü durumlara da hazırlayın, en iyi durumlara da hazırlayın. Bunu unutmayın. TYT tabii ki, tabii ki hedef koymanız gerekiyor.
Ama muhakkak bir hedef koymak gerekiyor değil mi? Evet.
O hedefe göre program oluşturup ona göre çalışmak gerekiyor. TYT notunuzu da özellikle dilciler matematik alanında çok fazla sıkıntı çekiyor. Hatta matematik yapamayanlar dil seçiyor ama eğer sizin hedefiniz bir derece yapmaksa kesinlikle matematiği ve feni es geçmemeniz lazım. Özellikle fen, ben son 4 gün çalıştım sadece fene ve 9 doğru bir yanlış yapmıştım. Bana çok büyük katkısı oldu fenin. Bundan dolayı matematik alanında da geometriyi ihmal etmenizi önermiyorum. Geometriyi kesinlikle çalışın ve problemleri de ihmal etmeyin. Çünkü problemler sizin çok fazla zamanınızı alacak. Her gün paragraf soruları, problem, geometri vesaire bunları çözerek TYT netinizi artırabilirsiniz.
Evet. Enis'e çok teşekkür ediyoruz. Bizimle tecrübelerini paylaştığı için ve öğrencilik hayatında başarılar diliyorum ona.
Teşekkür ederiz.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.